Merhaba arkadaşlar. Oyacı Anne YouTube kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Şimdi sizler için güzel bir model yapacağım. Bir tane modelimi yaptım. Zürafamı da model bezimde yaptım. Hardal sarısı model bezim arkadaşlar. Renklerim yeşil, kırmızı, sarı arkadaşlar, lila, bir de turkuaz arkadaşlar. Bunu kök yeşili diye kullanacağım. Çok seviyorum ben bu rengi arkadaşlar. Bir modelimi yaptım böyle çift bademli arkadaşlar. Bu model çok güzel. Böyle arkadaşlar, modelime başlamadan önce kanalıma abone değilseniz abone olun, yorum atın arkadaşlar, beğeni atın. O zili aktif hale getirin ki her bir video attığımda anında haberdar olursunuz arkadaşlar. Şimdi hep beraber bu ara yollarını yapalım. Arkadaşlar kaya yapacağım, bir zürafanın üstüne kaya oluyor. Böyle bu kadar zürafa yeter. Güllerin yanında 1, 2, 3, 4, 5. 5 tane yeterli arkadaşlar. Böyle kaya yapacağım. Böyle iki tane zürafanın üstüne kaya arkadaşlar. Böyle ara yolları böyle kaya oluyor arkadaşlar. Yandaki zürafaya batıralım. Böyle bir kaya oldu arkadaşlar. Şimdi iki tane zürafa yapalım. 1, 2, 2 zürafanın üstüne çık. Böyle yeri birinci zürafaya dön. Şimdi bir zürafa kaldı, onu da yap. Birinci zürafanın başına geç. Bir kaya oldu arkadaş. Yandaki zürafaya batır. Böyle. Şimdi geri iki tane zürafa yapalım.
1 2. Birinci zürafaya batıralım. İlk yaptığım zürafaya geri dönüş yapalım. Böyle bunun üstüne zürafa yapalım. Bir tane zürafa da çıkıyor arkadaşlar. Böyle. Böyle. Şimdi yandaki zürafaya batıralım. Böyle. Arası 4 oluyor. Böyle. Bir tane daha da yapalım. Bitiyor arkadaşlar. 1 2. Bunu da kaya yapalım. Böyle. Yandaki zürafaya batıralım arkadaşlar. Böyle. Şimdi bu ara yolu 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 12 tane zürafa yapacağım bu gülümün yeri, çiçeğimin yerine. Böyle 12 tane. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 tane. 12 tane zürafa yapalım. 1 2 3 4 5 6 7 8. Artık zürafaları arkadaşlar iki kere dolanın. 9. Öyle çok güzel çıkıyor. 10. 10 tane yapalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 10 tane oldu. 2 tane daha yapalım arkadaşlar. 12 olacak. 10, 1, 12. Bir tane de kaya yapalım. Ondan sonra modelime başlarım arkadaşlar. Çünkü video uzamasın. Bir de çok uzanınca olmuyor.
Arkadaşlar, size ricam sonuna kadar izlerseniz çok mutlu edersiniz beni. Şimdi lila ipimi takayım, geri döneyim. Arkadaşlar, lila ipimi taktım. Şimdi çiçeğimi yapalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Arkadaşlar, 6. zürafama takayım. Düğümü atalım arkadaşlar. Böyle. Sıkı bir düğüm atalım. Sonra 3. zürafama geri dönüş yapalım. Böyle. Arkadaşlar, böyle ortada bir tane kalacak. Bir tane zürafa kalacak. 14 tane pırpır yapacağım buraya arkadaşlar. Biraz küçük oldu. Birazcık daha büyük yapalım. Çünkü 14 tane pırpır olacak içinde. Bu kadar yeterli. Böyle geri zürafamın içine girelim. Böyle geriye dönüş yapalım. Böyle. Şimdi burada 14 tane pırpır yapalım. Normal, çok büyük olmasın. 1, 2, 3, 4, 5, 6. <clears throat> Arkadaşlar, burayı 14 tane yapalım, geri dönüyorum. Arkadaşlar, 14 tane pırpırımı yaptım. Bu baştaki pırpıra gireyim. Bir düğümü atalım. Modelimi böyle ters döndürelim. Böyle arkadaşlar, hepsinin 7 tanenin üstüne zürafa yapalım. 1, 2, 7 pırpırın üstüne zürafa. 1, 2, 3, 4, 5, 6 1 2 3 4 5 6 7. 7 oldu arkadaşlar. Şimdi bu geri döndüreyim modeli. Bu modelin içine bir tane pırpır yapalım. Böyle. Şimdi yine zürafa yapalım. Böyle. Arkadaşlar geri dönüş yapalım. Böyle döndürelim. Bu zürafamın içine girelim. Şimdi bu üstüne yine zürafa yapalım. Böyle. Böyle döndürelim. Bu zürafamın içinde pırpır yapalım arkadaşlar. Böyle. Yine zürafa yapıp bu tarafa kadar gelelim. Böyle. Geri döndürelim arkadaşlar. Zürafanın içine girelim. İlk zürafanın içine. Böyle. Şimdi bunların üstüne de zürafa yapalım. Kalan zürafanın üstüne. İki tane kalmış. Böyle. Şimdi yine burada bir zürafa yapalım. Böyle. Böyle oldu. Şimdi bir tane kaldı. Onun üstüne de zürafa yapalım. Geri zürafamın içine girelim. Burada arkadaşlar 3 tane pırpır yapalım bunun gibi. Üçlü. 1 2 3 böyle oldu. Şimdi her bir zürafa aşağı indim mi bir tane zürafa yapalım. Bir tane pırpır yapalım. Böyle. Bir pırpır. Böyle. Aşağı in bir pırpır. Arkadaşlar böyle. Bir pırpır daha. Böyle. Böyle. Bunu keseyim. Geri öbür ipimi de takayım. Hep beraber yapalım. Arkadaşlar bu sefer bu tarafa takalım. Şimdi birinci pırpırıma ipimi bağlayayım. Bir düğüm atalım. Bir düğümü attım arkadaşlar. Hepsinin üstüne zürafa yapalım. İki kere dolanalım. Böyle. Bu da 7 tane pırpır arkadaşlar. Zaten 14 tane yapmıştım. 7 7 ayırdım arkadaşlar. Böyle. Kalan pırpırın içine de girelim. Böyle. Şimdi bu zürafanın içine girelim. Böyle. <clears throat> Böyle döndürelim arkadaşlar. Bir pırpır yapalım. Böyle. Bunun üstüne geri zürafa ile gidelim. Kalan zürafanın üstüne böyle gidelim. Arkadaşlar bu da aynen böyle olacak. Çünkü videom çok uzadı. Bunu tamamlayayım, geri döneyim. Arkadaşlar sarı ipimi taktım. Böyle kayalarımın üstüne küçük bir pırpır yapıyorum. Böyle. Böyle.
Arkadaşlar bu iki pırpırın üstüne böyle bir köprü yapacağım. 3 tane de pırpır bunların üstüne yapacağım. İpimi birinci pırpıra taktım arkadaşlar. Bu ipi buradan keselim. Arkadaşlar bu birinci pırpıra taktım. Sonra da buna takacağım. Böyle içine girelim arkadaşlar. Bir düğüm atalım önce. İçinde 3 tane pırpır yapalım. Böyle. Böyle. Bunu da keselim. Arkadaşlar burada da bir tane zürafa bırakmıştım bu ortada. Bunda da 3 tane pırpır yapalım. Böyle katlayalım. Böyle. Arkadaşlar burada da 3 tane pırpır yapalım. Son haliyle geri döneyim. Çok güzel durdu arkadaşlar. Harika durdu. Son hali böyle oldu arkadaşlar. Ben çok beğendim. İnşallah siz de beğenmişsiniz. Arkadaşlar ben bunu yapar olsaydım, malzeme karşı tarafa ait olsaydı ben 300'den yapardım arkadaşlar. Böyle. Çünkü çok şey, çok zor arkadaşlar. Böyle. Harika durdu. Bugünlük de bu kadar. Başka bir videoda görüşmek üzere. Allah'a ısmarladık.